Merhaba yay burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Öncelikle içinde bulunduğunuz duruma bakalım, sizin gündeminiz nedir? Evet. Şimdi değnek dörtlüsü çıkmış. Şimdi belki de bakın partnerinize belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmişsinizdir. Yapmak istediğiniz şeyleri yapmışsınızdır ve artık geri çekilme dönemi içerisinde olabilirsiniz burada. Belki de hem fiziksel hem de ruhsal olarak kendinizi yenilemeniz gerekiyordur. Böyle bir sürece de ihtiyaç duyuyorsunuzdur. Bir dinlenme aşamasında olabilirsiniz burada ama bir yandan da daha sonra ne yapabileceğinizi de düşünün diyor burada. Hani hedefinize ulaşabilmek için ya da yeni planınızla ilgili olarak bunları gözden geçirin. En azından neler yapabileceğinizle ilgili olarak burada belki bir hazırlık aşamasında olmanız gerekebilir diyor. Hani sadece düşünce aşamasında da olabilir bu ama belki de fiziksel olarak da bir hazırlık durumu söz konusu olabilir. Sonuç olarak değnek dörtlüsü evlilik kartlarından bir tanesidir. Mesela bununla ilgili bir hazırlık ya da bir niyet, düşünce, istek olabilir. Bununla ilgili belki de bunları nasıl ifade edeceğinizle ilgili düşünmek isteyebilirsiniz. Ya da gerçekten de böyle bir durum söz konusudur ve yapılması gerekenleri yapmayla ilgili olarak bir kadroyu bir araya getirmek. Mesela burada bir çekirdek kadronun oluşturulması anlamına gelir aynı zamanda değnek dörtlüsü. Bununla ilgili olarak düşünün, yani olayları hani akışına bırakmayın diyor burada yani. Yapmanız gereken şeyler neyse bunun farkında olun diyor. Tabii ki burada yani mutlaka evlilik olmak da zorunda değil. Tabii ki ilişkiye başlangıçta olabilir. Ya da başka türden bir durum, bir niyet, istek de olabilir tabii ki. Evet, ikinci kartta partnerinizin gündemi nedir onu göreceğiz. Evet, partneriniz bakın Belki de sizi hani beyaz atlı prensi ya da prensesi gibi görüyor belki de. Yani bunu fark etmiş olabilir. Romantik duyguları yükselmiş olabilir size karşı. Burada tabii kendisini biraz duygusal da hissediyor olabilir. Biraz hüzünlü de hissediyor olabilir. Şimdi burada tabii ki bir eve dönüş yolculuğunu anlatır Kupa Şövalyesi. Yani burada tabii ki çok farklı açılardan yorumlanabilir bu eve dönüş yolculuğu. Mesela bir ilişkiye başlama gibi bir durum söz konusu olabilir ve o ilişkiye başlamadan önceki heyecanlı ve macera dolu günler bitti diye yani bir hüzün kaplar kişiyi, yani olabilir böyle bir şey. Ama orada hüzünlü olmak anlamsızdır. Çünkü siz artık huzurlu olan taraftasınız ve artık birbirinizi sevdiğinizi biliyorsunuz. Yani bundan dolayı o maceralı günler bitti ama sonuç olarak siz birliktesiniz artık. O yüzden hani hüzünlü hissetmenize gerek yok. Ya da burada tabii ki bir ilişki bitişi de ifade edilebilir. Yani burada çünkü biraz hani maceralı ve belki de tutkunun, duyguların çok coşkulu olduğu bir ilişki vardır ama bir yandan da yıpratıyordur, yoruyordur. O bitmiştir artık. Eski koşullarımıza dönüyoruzdur biz. Burada da üzülmenize gerek yok. Çünkü siz yıpranıyordunuz orada. Yani gerek yok, siz artık huzurlu alandasınız şeklinde de yorumlanabilir yani burada. O yüzden temelde burada eğer kendinizi hüzünlü hissediyorsanız hayır, bunu yapmayın. Siz olmanız gereken yerdesiniz. Yani bunun farkında olun diyor Kupa Şövalyesi. Evet. Gelelim üçüncü karta. Burada da ilişkinin gündeminde ne var acaba? Onu göreceğiz. Evet, bir karar vermek zorunda olacaksınız gibi gözüküyor. Yani böyle üzerinize bir baskı hissedebilirsiniz burada ve karar veremedikçe de bu baskının tırmandığını fark edebilirsiniz. Sıkabilir yani bu sizi biraz karşılıklı olarak da. Şimdi tabii ki burada karanlık kartlardan biri olduğu için gözleri bantlı bir figür de görüyoruz. Ondan dolayı siz eğer burada detayları göremiyorsanız ki detaylar konusunda çok fazla bilginiz olmayabilir bu konuda. Ya da sonucu göremiyorsunuzdur. Yani ne şekilde sonuçlanır acaba? Bununla ilgili bir yani öngörünüz yoktur. Net bir şekilde göremiyorsunuzdur yani. Bundan dolayı bu kararı ertelerseniz eğer ya da bir girişimde bulunma, eyleme geçme vesaire bunlarla ilgiliyse mesela bunları bir süre ertelerseniz, çünkü erteleme gibi bir olasılık var gibi gözüküyor burada. Bunun çok daha iyi olabilir çünkü o zaman sizin duygularınız, düşünceleriniz değişebilir, olay durum değişebilir. Hani seçmek zorunda kalmayabilirsiniz. Yani burada bir ikilemde kalma mevzusu söz konusuysa. Ama tabii ki burada eğer ki iki seçenekten biri mutlaka seçilecek şeklinde bir durum söz konusuysa da garanti olanı seçin, burada risk almamalısınız diyor kılıç ikilisi. Evet, gelelim dördüncü karta. Burada da ilişkinin aşılması gereken engeli nedir? Onu göreceğiz. Evet, bakın bir tamamlanma aşaması olduğunu, bakın zaten burada hemen üzerinde bulunan kartta değnek dörtlüsüydü. Yeni sürecin başlangıcı ile ilgili olarak, yani hayatınızda artık bir sayfa kapandı. Bunun farkında olmalısınız. Yeni bir sayfa başladı artık. Buradan itibaren yazmaya başlayacaksınız. Bakın aslında buradaki 3 kart da birbirine benzer nitelikte aynı konuyu daha detaylı bir hale getiriyor aslında. Burada aşılması gereken engeli dediğim için de hani buradaki belki de yeni başlayan süreci kabul etmek istemiyorsunuz. Halbuki bu ister olumlu olsun ister olumsuz, yani ister sizin tercih ettiğiniz bir şey olsun ister etmediğiniz bir şey olsun. Her ne olursa olsun burada bu yol sizin için iyi olacak diyor. Ama burada içinize dönük olmayın, aktif olun. Burada belki de hani devam eden bir ilişkiyle ilgili ise partnerinize dönük olun. Eğer bitmiş bir ilişki ise de yani burada yine kendi içinize dönük olmayın. Çevrenizdeki kişilere belki de kafanızı dağıtmaya çalışmalısınız burada. Aktif olun, sosyal olun diyor. Kendinize güvenin ama çok fazla da egonuzu şişirmeyin. Bu problem yaratabilir diyor. Ve burada siz bu yolculuk esnasında bu yeni sayfa üzerinde siz korunuyormuşsunuz gibi hissedeceksiniz. Yani ufak tefek bazı hatalar yapabilirsiniz. İstenmeyen bazı durumlar söz konusu olabilir ama hani bunların hiçbirinin önemi olmayacak. Yani kimse buna dikkat etmeyecek vesaire. O yüzden yani buradaki yeni süreçten korkmamalısınız ve direnç göstermemelisiniz, kabullenmelisiniz yeni bir sürecin başlangıcıyla ilgili. Gelelim 5. karta. Burada da ilişkinin güçlü tarafı nedir acaba? Onu göreceğiz. Evet, değnek kraliçesi çıkmış. Şimdi belki de ikinizin de sezgileri güçlüdür. Mesela içinizden gelen sese her zaman güveniyor ve sizi de doğru yönlendiriyor olabilir. Onun haricinde tabii ki birbirinize destek verme ya da bazı konularda cesaretlendirme ama bir yandan da zorlama gibi Bu türden konularda belki de birbirinize yardımcı olmak her zaman yani yanınızda hissediyorsunuz belki de ayrı olduğunuz dönemlerde bile belki de. Yani bunlar ilişkinin güçlü tarafı olabilir. Yani kendi isteklerinizden ziyade partnerinizin isteklerini belki de daha ön planda tutuyorsunuz. Ya da ihtiyaçları nedir, bu konularda çok duyarlı olabilirsiniz. Ve ne gerekiyorsa da onu yapmak konusunda elinizden gelen her şeyi yapıyor olabilirsiniz. Ama dediğim gibi burada hem cesaretlendiren hem zorlayan ideal bir yönetici tipidir mesela değnek kraliçesi. Yani birbirinize karşı bu şekilde davranıyor ve bu ilişkiyi belki de eğer devam eden bir ilişki ise bundan kaynaklı olabilir. Evet. Gelelim 6. karta. Şimdi burada da partnerinizin bilmediğiniz gündeminde ne var onu göreceğiz. Evet, onun biraz kalbi kırılmış, siniri bozulmuş olabilir. Şimdi olmasını istediği bir şey olmamıştır ya da olsun olmasın dediği şey başına gelmiştir. Mesela böyle bir durum olabilir. İstemediği bir şeyi yapmak zorunda kalmıştır vesaire. Yani burada sinir bozucu bir gelişme yaşamış olabilir kendisi. Şimdi ona tavsiyesi tabii ki kılıç üçlüsünün size faydası dokunmayan şeyi bırakın diyor burada. Size zevk ve destek vermiyor artık. Hani belki de kısa bir süre öncesine kadar tabii ki siz ondan faydalanıyor olabilirsiniz. Ya da çok hoşunuza giden bir konu olabilir mesela bu. Ama artık öyle değil. Yani artık genel olarak sizin istemediğiniz şeyler oluyor bu konuyla ilgili. O yüzden artık hani bir alışkanlık haline dönüştü bu ve faydası yok size bunun. O yüzden bırakın diyor. Yani bu bazı kişiler de olabilir, hayatımızda var olan bazı kişiler de olabilir elbette ama bazı hani konular, uygulamalar vesaire. Yani bırakmanız gereken şeyi bırakın diyor. Bunu görün, aklınızı mantığınızı kullanın. Hani duygusal ya da isteklerinizi ön planda tutmayın. Aklınızı mantığınızı ön planda tuttuğunuzda zaten anlayacaksınız ki o konuda ısrar etmemeniz gerekiyor. Yani bu şekilde olursa bu sinir bozucu durumları da hani bertaraf etmiş olursunuz, sonlandırmış olursunuz diyor. Gelelim son karta. Burada da ilişkinin geleceğinde ne var onu göreceğiz. Evet, şimdi Tılsım dörtlüsü çıkmış. Tılsım dörtlüsü her ikinizin de bakın içinde bulunduğu durumu değiştirmeme ile ilgili bir tutumu olabilir gelecekte. Bu tabii ki maddi varlıklarınızı elinizden çıkarma konusunda bir direnç gösterme şeklinde de olabilir elbette ama bunun haricinde de tavırlarınız, davranışlarınız, düşünceniz, duygunuz her neyse başka bir şey de olabilir elbette. Yani burada zaten çok büyük bir değişiklik önerilmiyor. Yani bu değil zaten çözüm konusu o değil zaten. Ama burada bir yandan da içinize sinmeyecek bir şey olacak gibi de gözüküyor. Yani bir yandan siz kendinizden emin gözüküyorsunuz ama yani karşılıklı olarak tabii ki ilişkinin geleceği olduğu için kendinizden emin gözüküyorsunuz ama bir yandan da hani sizin içinize sinmeyen bir şey de olabilir orada. Hani her ne kadar düşüncelerinizden, duygularınızdan vesaire bunlardan emin olsanız bile. İşte orada küçük bir değişiklik aslında sizin işinizi görecek diyor. Yani belki de küçük bir adım, küçük bir girişimde bulunmak ya da yavaş yavaş bir değişiklik. Yani radikal, birdenbire büyük bir adım atmanız gerekmiyor ya da hani bu konuda çok büyük çabalar sarf etmeniz gerekmiyor zaten. Ama sadece burada şuna dikkat etmek gerekiyor ayrıca. Hani vermeden alamayacaksınız. Yani bunu öğrenmeniz gerekiyor diyor Tılsım dörtlüsü. Yani burada tabii ki maddi bazı problemleriniz söz konusu olursa yani burada belki de biraz cömertlik yapmak ya da yardımseverlik, yani bu konuları yaparak belki de paranızın bereketleneceğini görebilirsiniz. Ya da burada tabii ki duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmek ya da başka türden para dışında başka bir konuda olabilir dediğim gibi. O konularda da siz girişimde bulunursanız eğer bunun karşılığını alabileceksiniz de diyor ayrıca. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Bunu aşk açılımının bir devamı olarak da düşünebilirsiniz. Fakat kendi gündeminiz olarak da alabilirsiniz. Joker kartı çıkmış. Şimdi Joker kartı hayatınızda yeni bir sürecin başlangıç aşamasında olduğunu söylüyor. Bir adım atma atmama aşamasındasınız. Dünya kartında da olduğu gibi bakın. Fakat burada işte bir niyet, bir plan gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bu yeni süreç sizi biraz endişelendiriyor, korkutuyor da olabilir. Ama burada yani sizin kanatlarınız var. Yani bunu düşünmeniz lazım. Hani her zaman bilgi, güç, kontrol bunlar o kadar da önemli olmuyor bazen. Burada inançla o adımı atmalısınız ve bu yolculuğun sizin için sizi geliştirecek, yeni şeyler öğreneceğiniz güzel bir yolculuk olduğunun farkında olmalısınız diyor. Burada tabii ki siz yine de tedbirli olun. En iyi şekilde düşünün bu adımınızı atmadan önce. Tüm detaylarıyla düşünün. Ondan sonra adımınızı atın. Temkinli davranın elbette. Ama tabii ki burada adım atma atmama aşaması. Yani belki de burada bu yeni süreci başlatmayacak da olabilirsiniz. O zaman bir hiç olarak kalacak bu diyor. Dediğim gibi burada kendinize inanın, güvenin, güzel bir yolculuk olacak. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Kendinle konuşmak için her gün belirli bir süre ayır. Bu seni sakinleştirir, düşüncelerini netleştirir. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.